Şimdi yani bu Şia ezelden beri ve öncesinden beri vardır. Bu Şah İsmail ondan sonra ortaya çıkmıştır değil. O grubun içerisinde çıkmış biri. Zaten olaylara biraz da şöyle bakmak lazım. Yani mesela gene kendimizden örnek verelim. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri e, içtihatlar yaparken oturup da bugünkü manada ya işte ben bir tarikat, bir mezhep kuruyorum, bu mezhebin imamı da benim filan diye de ortaya çıkmamıştır. O kendiliğinden Allah rızası için bir şeyler ortaya çıkartmıştır. O da ondan sonraki gelecek gelen nesiller onların yolundan gittiği için. Yoksa oturup da Hanefi mezhebi, ben Hanefi mezhebini kurdum filan diye ortaya çıkmış değildir. Dolayısıyla bu tür şeyler zaten hep sonradan ortaya çıkan şeylerdir. Evet. Yani Şia meselesi farklı. O konuya girersek içinden çıkamayız. Ama burada bizi benim söylemeye çalıştığım, biz mezhepçi değiliz arkadaşlar. Kaldı ki dini hükümlerin, arkadaşlar dini hükümlerin neye nasıl inandığının hesabını sormak e, hiçbirimizin haddi değildir. Yani insan şuna şöyle inanıyor, böyle inanıyor. Bunun hesabını e, bizzat Allah-u Teala kendi soracaktır. Onun için e, şey yapmayalım. Yani şimdi tarihteki birçok şahsiyetlere insanlar, mesela burada geçen bir şey yazdı. Efendim e, Hallacı Mansur Alevi e, diye yazdı. Ya Alevilik diye bir şey yoktu ki. Zaten Alevilik Şia'dan farklı bir şeydir. E, Hallacı Mansur yani öyle bir nitelendirmeye gerek yok. O dönemde olmayan bir şeyle kişileri nitelendiremezsiniz. Sonradan çıkmış, sonradan isimlendirilmiş bir birikim, bir kültür diyelim. Yani mezhep de değildir zaten Alevilik. Şia mezhebine hiç girmeyelim. Şia mezhebi elbette yani şimdi az önce söyledim. Şimdi Yavuz Sultan Selim'in bugün tarihçiler işte bize de ilkokullarda, ortaokullarda böyle öğretilir maalesef. İşte kırk bin Kızılbaşı Alevi kesmiştir. Öbürü işte Şah İsmail yüz elli bin kişiyi kesmiştir, yüz bin kişiyi kes, Sünni'yi kesmiştir. Yani şimdi meseleye şöyle bakmak lazım.
Yavuz'un kestikleri de olabilir. E, Alevidir ya da Şia mezhebine mensup insanlardır kestiklerinin büyük bir çoğunluğu. Ama mesele önemli olan şudur. Bunları Şia diye mi kesti? Vatan işte Osmanlı'nın düş, düşmanlarına ya da Osmanlı'nın rakiplerine yardım ettiği için mi kesti? Bu önemli. Benzer şekilde Şah İsmail'de. Ee, Şah İsmail'in de evet astığı, kestiği insanlar var. Bunların büyük bir kesiminin de Sünni olması, Sünni niteliğinden dolayı değil, ee, değildir. Yani sonuçta bugün sadece Şah İsmail'le şey savaşmamıştır. Sonuçta Sünni, dev, Sünni Türk devletleri arasında da savaşlar olmuştur. Ve birçok insan ölmüştür, şehit olmuştur filan. Dolayısıyla meseleye Sünni olduğu için ya da Şii olduğu için kestiler gözüyle bakmamak lazım. Evet.
Süleyman abim, e, benim bir sorum olacak. Ben mezheplere falan bakmıyorum. Şah, Şah İsmail'in e, ki hangi mezhepten hangi kaç kişiyi kesmiş ya da Yavuz Selim kaç kişiyi kesmiş doğramış, onu beni hiç şu anda ilgilendirmiyor. Çünkü benim zamanımda olmamış bir şey. E, ve tamam, insan tarihini bilmeli, geçmişini bilmeli, geleceğine öyle bakabilmeli ama şu anda durum o kadar kötü ki, şu anda durum o kadar kötü ki yani tamamen bu o kesilmeler, asılmalar, e, hor bakılmalar, yıpratılmalar, katliamlar üzerinden halklar, kutuplaşmalar oluyor, oluşuyor, e, bölünmeler oluşuyor ve kin gütmeler oluşuyor. Yani düşünebiliyor musunuz kaç yıl önceki katliamdan bugünün on iki yaşındaki çocuğu karşı tarafa taş atabiliyor. Böyle bir durum, duruma geldik biz. Ve şu az önce Kürt meselesine değindiniz ya, hani e, Türk Kürt kardeştir demeyin. E, bunun içerisinde Kürtlerin yanı sıra Laz da var, Çerkez de var, Gürcü de var vesaire vesaire. Şimdi günümüzde bizim de aramızda şöyle bir e, inan, inanış var. Türk ırkının çok kutsal, çok e, ayrı bir ırk olduğu ve buna diğerlerinin asla katılıp ka- karışamayacağı, e, ben Türk'üm dese dahi, kendini Türk hissetse dahi e, ya da farklı bir şekilde öğretilmiş olsa bile kendini eğitip e, aramıza katılmaya çalışsa dahi hala ve hala onun asla ve asla Türk olamayacağı konusunda düş- düşünen arkadaşlarımız var. Bu konu hakkında konuşur musunuz?
O arkadaşların tekelinde miymiş Türk olmak olmamak? Şimdi arkadaşlar, e, şimdi elbette soy, ırk özellikleri önemli. Ancak Şimdi ırkçılık, yani şöyle söyleyeyim, Türk soyundan gelip e, Türklüğe ihanet eden insanlar olmadı mı? Hala şu anda Türkiye'nin e, D N A bakımından, bakımından baktığınızda Türkiye'nin nüfusunun büyük bir çoğunluğu belki e, Türk ırkından gelmiştir ama maalesef Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on sekizi geçememiştir. Türk'üm diyenler geçemez. Yani mesele şu arkadaşlar, yani ırkçılık başka bir şeydir. Soy elbette bir milletin millet olması, bir topluluğun millet olmasında önemli bir şeydir. Ancak öyle yanlış şeyler söyleniyor ki, tabii bu e, topluluğun içinde bulunduğu şartlar insanları bazı e, keskin e, ya da sadist fikirlere doğru yöneltebiliyor. Yani bugün mesela nedir? Türk milleti aşağılanmakta, Türk milleti yok farz edilmekte, Türk vatanı bölünmeye çalışılmakta, elinden alınmaya çalışılmakta. E, öyle olunca da buna karşı e, gerekli tedbirler al, almaya gücü yetmeyen bir takım insanlar bu tür keskin ifadelerle Türk ırkından gelmiyorlar ki, işte Türk olamazlar ki filan gibi bir takım şeyler. Bakın Ziya Gökalp'i dediğim gibi, yani insanlar mesela bizim tarihi büyüklerimizi, Türk büyüklerimizi doğru anlatamadığımız için bugün sokaktaki insanı çevirir, Ziya Gökalp deyince ırkçı der, değil mi? Kafatası, ırkçı. Hiç alakası yoktur. Çünkü Ziya Gökalp mesela ne demiştir? Irk atlarda aranan bir özelliktir, milletlerde değil diye. Yani bu aslında her şeyi açıklıyor. Dün mesela bir mesele oldu aslında bununla bağlantılı olarak. Arkadaşım biri işte ben Fransız vatandaşıyım, Türk değil miyim, işte Müslüman değil miyim, Müslümanlıktan <laughs> çıktım mı diye. Şimdi öyle kavramlar kavramlar öyle birbirine karışıyor ki ya arkadaş, yani vatandaşlık meselesi resmi bir meseledir. Bir millete mensup, mensup olmak başka bir şeydir. Yani insan Fransız vatandaşı olabilir ki bugün Avrupa'da beş milyon civarında Türk yaşamaktadır. İşte işi için, ekmek kavgası için oralara gitmiştir. Oraların yasalarının, oralarda daha rahat etmek için, yasalarından faydalanmak için Alman vatandaşlığına geçmiş olabilir. Fransız vatandaşlığına geçmiş olabilir. Bu onun Türklüğünü ya da Müslümanlığını yok ettirmez, zeval vermez. Mesele orada kendini mensup, nereye mensup? Fransız vatandaşı olarak kendisini Fransa milletine, Fransızlara karşı bir mensubiyet şuuru Duygusu duyuyorsa. Dolayısıyla vatandaşlık resmi bir statüdür. Vatandaşlık Müslüman olmaya ya da olmamaya, e, Türk olmaya ya da olmamaya engel bir şey değildir. Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına geçen insan hemen Türk mü oluyor? Eğer kendisi, bugün futbolculardan büyük bir kısmı, birçok birçokları e, Türkiye'de daha rahat etmek için, daha fazla para almak için, belli bir statüde, Türk statüsünde oynamak için Türk vatandaşlığına giriyor. Yani şimdi Türk mü oldu bu? Aynı benzer şekilde bizim vatandaşlarımız, bizim insanlarımız da başka ülkelerin vatandaşlıklarına geçiyor. E o Türklüğünü falan da kaybetmez. Bu ırk konusu arkadaşlar farklı bir olay. Irk, milletin, toplulukların millet oluşmasında ırk, soy meselesi en sonda gelecek bir özelliktir. Onu tutup da en, en başa çekerseniz altında kalan her şey yok olur. Öyle bir durum olduğu, olduğunda da e, yani ırkçılık olur. İnsanları yani şimdi ırkçıyım diye ortaya ya da Türk ırkının kendisini saf Türk ırkından sayan bir arkadaşın belki seceresine baksa farklı bir şey çıkacak. Dolayısıyla yani o mesele ırk meselesi açısından bakmamak lazım. Şuur açısından bakmak lazım. İnsanlar neye? Yani şimdi biraz önce örneğini verdim. Abdülhakim Arvasi Arap kökenlidir değil mi? Arap'tır. Seyittir. Yani Peygamber Efendimizin soyundan gelmektedir. E şimdi düşünün bakalım. Yani Abdülhakim Arvasi'deki Türklük şuuru Türkiye'de kaç kişide var? E, Türk'üm diyor. Türklük şuuru var. Şimdi siz o sen Arap soyundansın deyip dışlayabilir misin? Dolayısıyla ırk meselesi başka bir şey. Yani şu millete mensubiyet şuuru. Siz hangi millete mensup hissediyorsanız o millettensiniz. Mesele bu.